Herkese selam arkadaşlar. Şu anda mikrofonumun kulaklığı bozuk. Kameranın kulaklığıyla bu kaydı alacağım. Yani ses kötü biliyorum. Hani bunu yüze vurmaya gerek yok. Farkındayım. Amacım burada birkaç kişiye doğru bilgileri iletebilmek. Şöyle diyelim, mesela markete gelelim. Şu anda mesela en çok sorulan sorulardan biri mesela ayakkabı nasıl yakılır? Buradan bakıyoruz, şu an markette en ucuz ayakkabı e, bir seviye 1150 BİM karşılığında satılıyor. Buradan aldık ayakkabıyı, aldığımızı varsayalım. Ben geçiyorum, kendi ayakkabımdan size göstereceğim. Yani şu an kullandığım, hatta satışa da çıkardım. Satılır satılmaz çok önemli değil. Satışa çıkardım, kullanıyorum. Şu an 5.98 Lucky puanım var. Buna ben Lucky basmak istiyorum. Ama hani basmak istediğim, Lucky basmak istediğim ayakkabıyı seçmem gerekiyor benim. Hani diğerlerini değil yani. Şunu şey yaparsam buna gider, yazık olur. Bu ayakkabıyı seçtim. Ben buna Lucky basmaya devam edeceğim. Lucky'ye tıklıyorum. Ondan sonra elimdeki diğer ayakkabılar gözüküyor. Buradan levelleri de gözüküyor. Yani yanlış ayakkabı basmamaya buradan dikkat edebilirsiniz. Bazı arkadaşlar 40 levellik ayakkabılarını falan bastılar. Yani çok üzüldüm onlar için gerçekten. Ben de 16 level olanım vardı. Onu bastım. Benim için o çok önemli değildi zaten de. Hani diğer arkadaşınki mesela ciddi kayıp diyebiliriz. Buradan seçiyoruz basmak istediğimiz ayakkabıyı. Hatta ben şöyle yapayım. Basayım bir tane. Beş, bir tane eksilsin ayakkabım. Bas dediğimde e, 40 bin ücret istiyor benden. Bu ücreti de bu yakım bedeli olarak istiyor benden. Confirm diyorum ben buna. Ondan sonra MetaMask'ımdan bana bir onay düşüyor. Buna da onay veriyorum. Buradan da BNB, küçük bir BNB komisyon alıyor. Bunu da onaylıyorum. Görmüştünüz az önce 5.98'di elimdeki ayakkabının lekisi. Şu anda onay geldi. Benim 30 level ayakkabım nerede? Burada. Şimdi bakıyoruz, 6.36 olmuş Lucky puanım. 31 binde satılıkta ya şu anda. Hemen <laughs> kapmasınlar bari. Fiyatlar nasıl bir ona bakalım. Hem de görmüş olursunuz. Şu an mesela level 30 artılar diyelim. En uygunu 6000. Bunlarda bir lucky puan var. Ha, şunu hesaplayalım mesela. Benimkini ben 31 bine koymuşum. Nerede? 3. sayfada. Geldik mesela 6.36 lucky puanım var. Bu lucky puanı 6.36 ne vermiş bana az önce? 5.98'di. 0.38 puan vermiş. İyi bir puan vermiş bana. Yani ortalama 0.33 35 o civarlar geliyor Lucky. Bunu hesaplayalım. 6.36 bir de kendiliğinden vardı. 5.36 diyelim yani. Aynen 5.36 diyelim. 5.36 yakım yapmışız diyelim. Lucky arttırmışız diyelim. Bunu 0.35 ile bölüyorum ortalama. 15 diyor. Orada bir yanlışlık var. 15'ten fazla ayakkabı yaktım çünkü onu net biliyorum. O zaman bütün 6.36'yı alacağız. Bölü 0.35 diyeceğiz. 18 ayakkabı yakmışım 0.35 ortalamayla. Hani bazılarında 0.30 falan verdiği de oluyor. 19 ayakkabı yaktım diyebiliriz. 19 ayakkabı. Mesela şu an hesap yapıyoruz. Ben 31 bine koymuşum. Bakalım pahalı mı koymuşum? Hani daha uygun yapılabilir mi? Hani ondan bahsedelim. Gelelim şuraya. Pardon. Şöyle yapalım. Artı 30 level bir tane ayakkabı almayı geçelim. Önce dur benimkinin bir maliyetini hesaplayalım. Şu an 1150'den fiyatlar başlıyor. Ben şimdi 18 tane ayakkabı çekmem lazım. 4, 8, 12. Fiyatlar 1200'lere geldi. Ortalama 1180 diyelim şu anki fiyattan. 18 ayakkabı çarpı 1180 dedik mi? Zaten 21.500 benim ayakkabılara bastığım ayakkabıların tutarı şu anda yapıyor. Minimum diyebiliriz. Ben 19 tane basmışım. 19 tane bastığım için buraya 21.500 diyelim. 19 çarpı 40 diyelim. Oradan da çünkü şey ödedik. Transfer fee falan ödedik. Bir de 40 bimin haricinde şeyden BNB de ödedik. 18 kere işlem yaptık sonuçta. Buna 1000 BIM harcadığımızı varsayalım. Yani benim ayakkabımın maliyeti şu anda ne olmuş oldu? 22.500 olmuş oldu. Şey olarak sadece bastığım bedel olarak diyelim. Bir de buradan aldığımızı varsayalım. 30 level. Benim ayakkabımın tabanı rubber. Şundan yani. Onu da göstereceğim birazdan. Başka rubber var mı? Bu da rubber. Bunlar plastik. Aynen bu rubber mesela. Tamam, bunu aldığımızı varsayıyorum. Ben onunla kıyas olsun diye yapıyorum bunu. Aynı puana ulaşması için. Ne olmuş oldu? Şu an bunun üzerine artı 8000 daha koymuş oldum. 30.500. Ben de 31.000'e koymuşum. Yani maliyetine koymuşum gibi bir şey olmuş. Ha, siz şimdi en ucuzundan almak istiyorsunuz. Ya o farkı söyleyeyim size ya da şu plastik rubber olayını onu şuradan Help Center diyorsunuz. Gelip buradan Nerede? Şurada olması lazım. Mesela levellerin, mesela bakın birinci levelden birden 2'ye geçerken 60 XP istiyor mesela, 10 bin, 10 bin, 10 bin. Hani bedelleri burada yazıyor. Yani bunları da buradan bakabilirsiniz. 11'den 20'ye kadar olan harcama birimleri, 30'a kadar, 40'a kadar, 50'ye kadar diye gidiyor bu şekilde. Biz ama şeye bakacağız şimdi. Mesela 30 level bir plastik sneaker, aynen plastik sneaker. 30 levele geldiğinde kaç stamina puanı olduğuna bakacağız. 30 levele geldiğinde 162 stamina puanı oluyor bir plastik tabanlı ayakkabının. Rubber'a gelelim. Rubber 30 seviyeye geldiğinde ne oluyor? Rubber 30 seviyeye geldiğinde 188 oluyor. Karbon 30 seviyeye geldiğinde ne oluyor? Karbon 30 seviyeye geldiğinde 250 oluyor. Yani bu marketteki bazı ayakkabılar niye bu kadar pahalı diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun bir sebebi de bu karbon sneaker. Yani bu tabanlar en uzun, en dayanıklılık yüksek olan ayakkabılar. Ama hani bunu buradan, yani yapılmışını şöyle diyeyim, artı 30 levelini almak var aslında, burada 14.000'e satıyor. Yani bu alınabilir mi? Alınabilir. 14.000 mi? 1000 verecek. Üzerine de yani benim puana gelmesi için diye örnek veriyorum sadece. 14.000 çarpı şey, artı 22.500. 36.500'e falan bu alınabilir. Yani böyle bir şey yapılabilir. En sağlam, en güçlü ayakkabı bu. Önceden mesela şunlar da çok fark ediyordu şeyde ama şu anda onu kaldırdılar. Çok harcama olduğu için. Başka ne söyleyebiliriz? Şurada mesela benim az önce ayakkabıda gördüm. Geçen bir arkadaş da sormuştu. Upgrade yazıyor. Bu upgrade şey, buna bastığında ne oluyor falan diye sordu arkadaş. Bunu ben telefondan da yapabilirim. Bu benim ayakkabım şu anda 30 level ve enerji barını %100 doldurmuş. Buna bastığımda ulan atlattık <laughs> gitti bir. Ben buna level atlatmayacaktım normal şartlarda. Ona bastık, leveli atlattık. Yani olay o. Level barı dolmuştu. Level atlattırmış oldum ona basıp. Ama uyarı vermedi ilginç bir şekilde. Normalde şu kadar VİM karşılığında level atlatmak istiyor musunuz falan diye uyarması gerekiyordu. Vermedi. Bunu da öğrenmiş oldum. Sonra bu XP muhabbeti. Mesela bu ayakkabım 31 level. XP'ye bastım. Sonra buradan leveli yüksek bir ayakkabımın XP'lerine ben bu ayakkabıya basmak istiyorum diyeceğim. Buradan seçiyorsunuz ve bu ayakkabıya basıyorsunuz. E, level XP'ye. Ondan sonra başka ne olabilir? Bu stamina puanı zaten az önce gösterdim. Benimki rubber kauçuk tabanlı. E, Yani bu şekilde bu 3'ün altına düştüğünde tamir etmeniz lazım. Bu 6.36'yı da hesabını nasıl yapabiliriz? Mesela bana dün 4.90 kaçtı? 4.11 pardon. 4.11 4.11 luck'im vardı benim dün. 4.11. Bana 300 puan geldi. 300 VIM geldi diyeyim. Bölü 4.11. Ne yapıyor? 72, yani staminası 1 olan birine 72 tane gitmiş. Yani 60 enerji yürüdüğünde 72 adet kazanmış. Yani eğer ki 6.36 ile ben yarın yürüdüğümde ne kazanırım? Bunu öğrenmek istiyorum. 72.9'du değil mi? Çarpı 6.36 yapacağım. Yarın mesela ben bununla 463 adet kazanacağım yürürsem. Bunu da bir kere repair edeceğim, tamir edeceğim. 6.36 olmuş benim luck'im. Benden ne kadar şey isteyecek? 63 tane repair ücreti isteyecek. 60 63 adet repair isteyecek. Yani bana net 400 tane kalacak. Bunu şuradan bakalım şu anki fiyata. Hani ezbere şey vermeyelim. Şu an fiyat ne? 0.53. 400 tane kaldı değil mi? Çarpı 0.53. Ne oluyor lan? Pardon, pardon, pardon. Böyle 0.0 400 çarpı 0.053. Beynim yandı. Yani yarın bana 21 dolar kazandıracak diyebiliriz. Başka ne diyebiliriz? Burada mesela ya her şey var burada. Yani vaktiniz varsa açın okuyun. Bakın burada yani Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Bir sneaker'ınız varsa 10 enerji diyor. Her gün saat 12'de enerjiler yenilendiğini söylüyor. 3 sneaker'ınız varsa 30 enerji diyor. Yani maksimum 60 enerji. Bunların bütün bilgileri White Paper'da var. Walking Sneaker'ın kutu düşürme şanslarından bahsediyor. Hızlarından bahsediyor. Hangi ayakkabı hangi hızda kullanılıyor falan. Hepsinin aynı olduğunu falan söylüyor. Yani ondan sonra seviyeleri zaten az önce gösterdim. Hangi seviyeye ne kadar tecrübe gerektiği, XP gerektiği, ne kadar VIM'le level atlatıldığı. Sonra bir ayakkabı biret ederken, yani yeni ayakkabı üretirken maliyetini söylüyor. Mesela 360 tane VicMon kutu parçası gerekiyor. E, bilet yaparken artı e, bunun yanı sıra 1000 tane VIM vermeniz gerektiğini söylüyor. Sahip olduğunuz her spor ayakkabının 30 günde bir tane üretecek kadar parça kazandığını söylüyor yani. Yani öyle kafanıza göre parça vermiyor. Her ayakkabıya 30 gün içerisinde bir bilet yapabileceği kadar parçacık verdiğini söylüyor burada.
Ondan sonra neyi söyleyebiliriz? Bunlar daha gelmedi. Sonra başka neler var? Bahsetmediğimiz, bahsedebileceğimiz, nasıl bağlanacağını falan söylüyor. Ticari şeylerden tokenomiyi zaten biliyorsunuz. Burada onlardan bahsediyor. Yol haritasından falan bahsediyor. Yani şu var bir de bakın yol haritasına Q4'ü görüyorsunuz değil mi? Burada kendi DAO'sunu oluşturacağını söylüyor proje. Ama hani şu borsada listeleneceğiz, bu borsada listeleneceğiz falan diye hiçbir şey yok burada gördüğünüz üzere. Yani Q3'te normalde adamların planı Solana ağını desteklemek, yani Solana ağında da aktif olmaktı. Ama yani biz yatırımcıların ısrarlarıyla bir borsaya gir, borsaya gir, borsaya gir diye sıkıştırmalarıyla adamlar yol haritalarına muhtemelen buraya eklerler yakında. Borsa listelemesini düzenlememişler daha. Borsa listelenmeye çalışıyorlar şu anda. Hani planlarında olmadığı için herhalde bütçemi ayırmadılar. Nasıl bir durum oldu? Hani neden hani uzadı falan gibilerinden böyle değişik değişik sorular geliyor. Uzamadı aslında. Hiçbir şeyin uzadığı yok. Sadece adamlar sonradan yatırımcıların ısrarları üzerine borsada listelenmeye karar verdikleri için süreç böyle biraz uzayabilir. Hani çok fazla FOMO'ya kapılmak da iyi değil. Hani en iyisi olacak, şu olacak, bu olacak falan diye hani kendimizi FOMO'ya kaptırıp bir aa yürü falan Binance Binance falan diye de kaptırmak da iyi değil. Yani ama ben şuna yani kefilim diyebilirim. Kefilim demeyeyim. Kimseye kefil olmaz da. Hani adamlar söyledikleri her şeyi yapıyorlar ve şu anda T1 iki tane borsayla görüştüklerini söylüyorlar. Ve yani bu ay içerisinde anladığım kadarıyla veya önümüzdeki ay, çünkü Ağustos ve Eylül aylarında bizim ayımız olacağını söylediler. Yani bu aylar içerisinde yapacaklarını söylediler borsa listelemesini. Hani sabredip beklemek lazım. Yani risklerinizi ona göre almak lazım. Yani bilemiyorum, ayakkabı alıp günlük kazançlar elde edebilirsiniz. Veya şuradan stake'e girip stake'e katılabilirsiniz. Şu anda APY oranları 195. Yani pasif gelir elde etmek istiyorsanız stake ihtimaliniz var. Veya pasif gelir istemiyorsanız ayakkabı alırsınız veya hiçbir şey almazsınız. Sadece token tutarsınız. O sizin bileceğiniz şey. Yani ayakkabı ile ilgili her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Levellerden bahsettik, şeylerden bahsettik. Biraz uzun bir video olacak biliyorum. Sesim de kötü biliyorum. Yadırgamayın. Sırf hani sorulara cevap olsun diye çektim bu videoyu. Yani her şey ortada gördüğünüz gibi.
Başka söylemek istediğim yani enerji ha, şey var. Şöyle bir durum var. Bir de yani şu anda cüzdan bilgilerim gözükeceği için bunu yapmıyorum ama mesela bazı arkadaşlar şey diyor hani cüzdana bağlandık sıkıntı yaşıyoruz falan diyorlar. Hani bunu daha önceki videolarda aslında ben farklı bir cüzdanla anlattım. Hani onlara da gidip bakabilirsiniz. Hani cüzdan bağlantınız, onay verme durumunuz falan. Hani sıkıntı yaşıyorsanız şuradan bağlantınızı keseceksiniz. Disconnect Wallet diyeceksiniz. Ondan sonra tekrar Connect Wallet'a tıklayacaksınız orada. Sonra önünüze bir ekran gelecek. Onu şöyle şuradan hemen göstereyim hatta. E, nerede? Şunda ha. Şurada ha, bak evet burada gösteriyorum. Yani şu sesi kapatayım ha. Şimdi burada o problemi yaşamamanız için yapmanız gerekenleri söylüyorum. Hani buraya geldik. Connect Wallet diyeceğiz. Buradan Connect'e tıklıyoruz. Bak Wallet Connect'e tıklıyorum önce. Ondan sonra burada MetaMask'ı seçmeyin o hatayı yaşıyorsanız. Orada şeyi seçin. Diğerini seçin. Ondan sonra bağlantıyı kesin. Daha sonra oradan onu bağlayarak devam edin. Yani ya burada kanalda var aslında. Yani birçok şeyi ben çektim. Biraz amatör olmuş olabilir belki ama birçoğundan bahsettim burada. Hani nerede Move Turn diye. Mesela burada ilk ayakkabıyı aynen. Bu mesela ilk ayakkabıyı aldığımda 30 level yapmaya çalışırken kazançlar olmadığı dönemde nasıl kullanıldığına dair bilgiler var burada uygulamanın. Ondan sonra nasıl alırım telefondan bunun bilgileri var. Nasıl stake ederim telefondan bunun bilgileri var. Ya buradakinde de sesim berbat. O da kulaklığın mikrofonunun bozuk olduğunu bilmiyordum. Saate bakarsanız saat 6'da çekmişim sabah kalkınca. Hani arkadaşlara yardımcı olmak istediğim için. Yani bu şekilde risk sizin riskiniz, sizin paranız, sizin yatırımınız. Herkese bol kazançlar diliyorum. Ben kimseye de bir şey önermiyorum. İsteyen istediğini yapabilir. Özgürsünüz. Bol kazançlar arkadaşlar.